Saygın Motor'dan hepinize selamlar. Sakin. Sakin, önümüze bakalım.
Yapma aman diyeyim kardeşim.
Oğlum kask ağır basıyor amına koyayım.
Valla.
Kafam öne düşecek şimdi.
Bu ne abi?
Ama o kafayı bulmuş. Aman aman nerelere geldik.
Bir düşüyorum lan. <laughs>
Al işte. Delildir, yakalayın. Deli. Deli.
Bir ayda var ilk akşamdan geceden. Böyle bir duruş şeklim var ya. Ne yapıyorsun abicim?
Vay.
Ne yapıyorsun amına?
Öldürecek bizi ya. Nerede? Nerede?
Ya oğlum önümüzde amına koyayım ya. Bu video olmaz.
<laughs> Bunlar var ya 3x hızlandırma yapmıyor mu olsun. <laughs>
<laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Ya da sansür.
Vallahi bak.
Ya da sansür koyayım.
Hayır hayır, sen buraya gelince var ya onu hızlandırma yap. Sadece
Senden benden zeki amına koyayım. Yavaşlatmayı alır amına koyayım. <laughs> Ne anlamı kaldı?
<laughs> ya, uf be kız.
Nerede?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Amına koyayım ya.
Mira. Esat kardeş böyle olmaz.
Sanki amına koyayım altına girir sen de.
<laughs>
<laughs>
Gel abicim, gel abicim. Sana da biz yol verelim. Eyvallah, kolay gelsin. Kolay girsin. Esat abi dur. Yürüme, yürüme, yürüme. Heh, şimdi yürü. Öldürecek beni ya.
Ya ay amına koyacağım ama senin gibi ha.
Ben
Anasını götten siktiğim bu olsun. Ama götü açık arkadaşlar biz gireriz lan.
<laughs> vallahi gireriz. Bu hani işe hızlı ve öfkeli değil miydi ne?
Bura ne oğlum böyle?
Lan bu neydi lan o? Hangi filmdi ya? Böyle motor ikiye bölünüp altından geçiyordu tırın.
Allah Allah Allah.
Şeydi lan. Ne oluyor oğlum amına koyayım? Yol verdikçe amına koyayım bokum çıktı. Ananı sikeyim.
<laughs> Adam yanlıyor ama.
Ulan ya.
Ya biz de mi öyle yapalım?
Kanka sen amına koyayım Esat'ın peşine takıldın amına koyayım, şimdi Karşıyaka'ya kadar gittin.
<laughs> Kanki. <laughs> İlla beni moraya getirecekler ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bilmem ne. Amına koyayım ne yapıyorsun ya? Gel bizi.
<laughs> Senin kafanı s**. Ne var ya? Allah Allah. Bu yar durdu oğlum.
Amına koyayım.
<laughs>
Siktireceğim bizi.
Nereye gidiyoruz?
Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi.
Ne bileyim amına koyayım.
Yolun sonuna geldik oğlum, hadi söyle.
Kanka bilmiyorum ki.
Oğlum nasıl bilmiyorsun?
Ne bileyim abi.
Görüyoruz oğlum. <laughs> Allah Allah, kör müyüm ben? Şuna yetişecektim.
Heh, altı sürttü.
Alt tarafı şuna yetişecektim. Devlet mi lan böyle kullanırsın? Ha bize yanmamış.
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
Yaşı yazsam da
Senin okuduğun mektebin amına koy.
tek teker yapacaktım.
Oğlum servise bak amına koyayım ya.
He?
Servise bak amına koyayım. İnsanla. Yürü, yürü, yürü.
Ama sen yine gönlüne göre. Ya geçeceksen geç.
Ay amına koyayım ya. Kırk çevirdi orası.
Allah sikeceğim. Amına koyayım.
Ya beni sinirlendiriyorlar ha.
Ayağım önden çıktı amına koyayım. Kanki ön sinyaller çalışmıyor ama arkalar çalışıyor.
He. Ama arkaları parka bağlamışlar.
Vay amına koyayım.
Öyle olmamış mı?
Evet.
Sinyalle ne alakası var o zaman amına koyayım?
Abi kadın doğru söylüyor.
Bak burada kasis var.
Hadi canım. Yarrağımın yetiştiği yer var herhalde.
Olabilir. Ne bakıyorsun lan ya? Ha, ben de şimdi bunu geçeyim mi? Sakin ol dayı. Dayım sakin ol, sen geçeceksin tamam amına koyayım demez olaydım. <laughs> Allah Allah.
Şaka yaptık şaka.
<laughs> Kafayı yemiş herhalde ya. Bu tarafta ne var? <clears throat> Ama sen yine gönlüne göre eğlen. Beni boş ver, benim acelem. Gidiyoruz.